Mimarlıkta, özellikle kent olgusu açısından, geleceğin geçmişten öğreneceği çok şeyin var olduğu kuşkusuzdur. Bu olgular, toplumsalın çevresel ve estetikselin ya da başka kriterlerin zaman içindeki yerini anlamaya yönelik geri bakışların olmayacağı, aynı zamanda, evrensel boyutta olduğu gibi, Anadolu'nun tarihsel dokusunu da dün ve bugün bütününde bu belgesel çalışmada öğrenebilmek, buradan geleceğe uzanmayı sağlayacak çok yönlü yaklaşım amaçlanmıştır. Geçmişten geleceğe uzanan çizgide, tarihsel olayların hızı ve sonuçları, toplumların kurdukları, biçimledikleri, yine tüm güçleriyle fiziksel, sosyal, ekonomik gelişmelerine eğildikleri pek çok yerleşmeyi insansızlaştırmış ve ölü kentler durumuna getirmiştir. Anadolu'nun uygarlık dokusunda da doğaya bırakılmış çok sayıda yerleşmeler arasında, Akdeniz kıyısında böyle bir yer bulunuyor. Burası Fethiye'deki Kayaköy'dür. Zaman zaman Türk-Yunan Dostluk Köyü olarak değerlendirileceği basın organlarında gündeme gelen Kayaköy'ü, bin dokuz yüz yirmi iki yılında Rumlar zorunlu olarak terk etmiştir. O gün bugündür, Akdeniz'in bu köyü, doğanın bağrına teslim edilmiş, yalnızlığa gömülmüştür. Kaya Çukur'un havası temiz ve doğa ekosistemi bereketidir. Fethiye sıcaktan yanıp kavrulurken, Kaya Sarp sistemi, serin ve esintilidir. Kayaköy, yerel deyişle Gavurköy, terk edilmeden önce, bağcılık son derece gelişkindi. Tütünü, tahılı, sebzesi, zengin çeşitlilikte meyvesi, özellikle üzümü ve inciriyle burada binbir bereket vardı. Türklerle Rumlar yüksek verimlilik nedeniyle dostça, yan yana bu çukur etrafındaki yaşamlarında bir aradaydılar. Kayaköy'e Rumlar, Levisi diyorlardı. Türklerle Rumların beraberlikleri bin dokuz yüz yirmi iki yılına dek sürdü. Değiş tokuş, Rumların istemleri olmadan gitmelerine neden oldu. Sevgiyle gözyaşlarıyla uğurlandılar. Yerlerine Selanik'ten getirilen Müslüman göçmenler, Kayaköy'le uyum sağlamadıkları için uzun kalmayarak başka yerlere göç ettiler. İşte Kayaköy böylece yalnız kaldı, sustu ve insanlığa küstü. İçlerinde nice saklı yaşam hikayelerinin barındığı ve kutsal aşkların yaşandığı iki katlı Rum evleri, ak yüzleriyle sessizce Akdeniz'e bakarken, ağaçlar meyve vermez oldu, bakımsızlıktan giderek kurudular. Dumanları tütmedi bu terk edilen güzelim evlerin. Hey gidi hey, diye iç geçirirken ve bu evlere baktıkça insanın gözleri yaşarıyor.
Dünyayı, çıkar hırsları için yaşanmaz hale getiren kart siyasilerin ve hegemonyacı sömürgenlerin çıkarttığı savaşlar, insanları yerinden ediyor, hayallerini ve geleceklerini yok ediyor. Oysa Anadolu ve Yunan yarımadaları ve tüm Akdeniz ve Ege coğrafyasının kültür sistemi ortaktır. Geçmişte akşamları, zaman zaman aralarına Türklerin de katıldığı toplantılarda incir rakıları, şaraplar içilirken, şen kahkahalar arasında çalınıp söylenip coşarak eğlenilirken, günümüzde bu güzel yaşamdan eser yoktur. Evlerin duvarları çökerken, avlular ve evler kapılarını yitirdiler. Çalılar ve otlar, makiler bürüdü her yanı. Her şey susarken, doğanın uçanı ve kaçanı sessizliği arada bir bozuyor. Kayaköy, tüm anılarıyla doğaya teslim edildi. Hiç olmazsa evler restore edilebilirdi. O zaman geçmişte yaşanan kutsal anılar ve aşklar, bu evlerden yankılanabilirdi. Bu evlerin dili olsa da konuşsa. bin sekiz yüz elli yılında üç yüz ila dört yüz kadar olan Rum evleri giderek çoğalıyor. Konutlar ve kiliseler tepelere doğru tırmanıyordu. on dokuzuncu yüzyıl sonuna doğru çok bayındır olan köye, yöre halkı bugün Viran Kent diyor. Rum köyünün bayındır günlerinde her biri bol güneş alan üç bin ev vardı. Buna karşılık, karşı yakada yüz elli Türk evi bulunurken oraya Gavur köyü diyorlardı. Sulak suyu hiçbir zaman olmadı Kayaköy'ün ama kuyu suları boldu. Mendos Dağı'nın kar suları iniyordu kuyulara soğuk soğuk. Gavur köyünde iki eczane, iki okul, iki doktor vardı. Rumlar ayakkabıcılık, doğramacılık, marangozluk, kalaycılık, demircilik, manifaturacılık, dokumacılık, bakkallık, terzilik biliyor ve bu işleri yapıyorlardı. Müslüman Türkler, bilmedikleri için bu zanaatlardan hiçbiriyle uğraşmıyorlardı. Rumların topraktaki işleri, bağcılık ve tütüncülüktü. Müslüman Türklerin mekruh olan yani, Müslümanlıkta, dince yasaklanmamış olmakla birlikte, yapılmaması istenen iğrenti verici, tiksindirici, iğrenç şarabı çıkarıyorlardı. Ürettikleri malları Meğri'de, yöredeki kasabalarda sattıkları gibi, Donyücek limanından dışarıda yolluyorlardı. Bu bakımdan çok zengin ve varlıklıydılar.
Oysa bugün köye girişte, yola yakın bahçeler içinde yer alan az sayıda ev var. Köyün altındaki çardaklı kır kahvesiyle yan yana bulunan yıkılmış bir Rum evi de bunlar arasında zamana direnirken yeniden onarılmayı bekliyor. Köyün altındaki evlerden sonra gelen yoldan, kahvenin yanından yukarıya kiliseye doğru çıkılıyor. Yol iri taşlarla döşenmiş, yer yer iyice daralırken, neredeyse genişliği bir metreye kadar iniyor. Tepeye tırmanan köy evleri yarılanınca, yıkılan evlerden açılan küçük bir alanın sağ üst tarafındaki kilise, kuzeybatıdadır. Duvarlarla çevrilmiş bir avluda yer alan yapı, doğaya bırakılmıştır. Köşedeki avlu kapısından girildiğinde, karşıda, yatay bir konumdadır. Bazı kısımları çökmüş, duvarlar yer yer yıkılmıştır. Kapısı açık durmaktadır. Leviside evler, bahçeler içine yapılmış, bahçeleri ve yolu kapatan yüksekçe taş duvarlarla çevirmişler. Taş duvarlı evlerin önünde, duvarlara dayanmış fırınlar bulunuyor. Bazı evlerde, fırınların yanlarındaki raflar sağlam durumdadır. Ön tarafta otlar ve çalılarla kaplanarak örtülmüş yan yuvarlak avlular, olasılıkla özel toplantılar için düşünülmüş olabilir. Düz damlı evler, genelde iki katlı inşa edilirken, taş merdivenlerle yukarı katlara çıkılıyor. Evlerin arasında, biri yukarıda, biri de Gemile'ye doğru aşağıda iki kilise bulunuyor. Tepeye doğru tırmanan yerleşke dokusunda, aralardaki küçük şapeller dışında, evlerden farklı yapıda bazı büyük hacimli binalar da görülüyor. Güçlü olasılıkla bunlar, kahvehane, meyhane, dükkan işlevi gören yapılardı. Anadolu Rumları tarım alanında ustalaşmış, bilinçli olarak ekilir dikilir araziye ev inşa etmemiş, evlerini çevredeki kayalık, taşlık alanlara kurmuşlar. Kayaköy'de bu anlayışa uygun kurulmuş. Köyde bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar yirmi beş bin kişi yaşıyordu. İstiklal Savaşı'ndan sonra değiş tokuş ile köyün sakinleri Yunanistan'a zorunlu göçtüler. Köyde on üçüncü yüzyıldan beri Hristiyan toplum yaşıyordu. Buraya yerleştirilmek üzere Batı Trakya'dan getirilen Müslüman insanlar, Kayaköy'ün önündeki verimli düzlüğe evler kurarak tarımsal arazileri bozdular. Şimdi düzlükte iki bin kişilik bir yerleşik nüfus varken, eski evler de kapısız, penceresiz bir yalnızlık içinde bekliyor. Evler bütünüyle koruma altına alınsa da çok geç kalınmıştır.
Odalarda kapı ve pencereler ışık alma şekline göre yapılmıştır. Çok basit yüklük, sarnıç, ocaklık ve banyo yapılacak küçük bir alanlar odanın birinde bulunmaktadır. Tuvaletler, dışarıda, evlerin köşesinde, mahremiyeti sağlayacak şekilde yapılmıştır. Bazı evlerde, ikinci ocaklı odalar da yer almaktadır. Evler, farklı alt alanlara bölünmüş bir bahçe içinde yer alır. Nüfus değiş tokuşundan önce, kız ve erkek ilkokulları, doktor ve eczaneleri, çok sayıda dükkanı ile çok canlı bir yerleşimken, yayınlanan gazeteye bile sahipti. Değişim ile gelen Müslüman göçmenlerin çoğu burayı sevemeyerek başka yerlere göçmüş. Kayaköy'den Yunanistan'a gidenler de Atina yakınlarında bir yabanıl yere iskan edilmişler. Burayı yeniden kurup adına Ni Makri demişler. Yani, Yeni Fethiye'yi kurmuşlar. Köyün alt taraftaki bazı evleri restore edilmiş. Fethiye ilçe merkezinin güneybatısında yer alan yarımada üzerindeki Kayaköy Polyesi'nin güney yamacında kurulan Kayaköy yerleşke dokusu, toplu yerleşme özelliğine sahiptir. Yerleşim alanı Dellal Tepe'nin üzerinde güneye doğru basamak şeklinde bir dağılış göstermektedir. Yerleşmenin eğimli olması nedeniyle genel olarak Kayaköy sokakları son derece dar, tabanları genelde taş döşemeli ve ortaları, yukarıdan gelen suyu katalize etmek için oluklar şeklinde düzenlenmiştir.